Selam, hoş geldiniz. Bugün bir tane video çekeceğim. Resimlerimle ilgili dolabımda çok var. Kıyafet dolabımda çok var. Bir de kağıttakiler az var. Şimdi onları göstereceğim. Da ben bunları Instagram'a atıyorum. Eylül Potter takip etmek isterseniz. Burada altın üçlüyü çizmiştim okuldayken. Golden Trio işte Harry, Hermione, Ron falan. Burada Hufflepuff'ları çizmiştim. Slytherin'leri. Burada da kolaj yapmışım. Kolaj demez. Burada sevdiğim karakterleri arkadaşım yapmıştı. Burada Draco'nun sözlerini falan yazmıştım. Şöyle. Durdurup bakabilirsiniz. Burada da Harry'nin sözlerini yazmıştım. Burada Ravenclaw'ları çizdim. Burada arkadaşım bir tane şey yapmıştı kırmızı ile ilgili. Bu arada hepsi Harry Potter değil, söyleyeyim dedim. Bu arada Poppy Play, yani iki bin yirmi ikiye girmeden önce Poppy Playtime'ın Chapter iki şeyini hazırlamıştım. Burada da yeni eve taşınmadan önce çizmiştim. Tabii kolonya değildi bunu. Burada da eski Gacha Life karakterimi çizmiştim. Paylaşmayı düşünüyorum da zamanım olmadı. Burada Security Breach'te Ayadımın resmini çizdim. Şimdi kağıttakilerini geçeceğim. Burada Security Breach'te Glamrock çiçeği çizdim. Ç- çiçe. Ben niye çiçe diyorum? <laughs> Chica'yı çizdim. Ben bir ara um, Five Nights at Freddy's'i yeni keşfettiğimde Chica, Chica'nın <laughs> çiçe diyordum. Çok kötü bir şekilde. Burada da Ayadım'ı çizmiştim. Burada arkadaşımdan kopya çekerek yaptığım bir çizim var. Lucy. Lotus bilenler bilir. Şu kafa kısmını arkadaşımın üzerine koyup çizmiştim. Buraya kendim çizdim. Çok kötü oldu bu, özellikle surat. Bu çok kötü oldu. Ben... <laughs> Tip ne? Çok kötü oldu bu. İğrenç. Burada da Roxanne'i çizmiştim. I'm the best yazıyor. Aa, imza atmamışım. Ben burada imzamı tersten yazıyorum. Şuradan başlayarak yazıyorum. Bu arada güzel oldu bence ve karnemi göstereceğim. Bu ara dönem karnesi. Ben dördüncü sınıfım. <laughs> Ne bekliyordunuz? Şurada öğretmenin yazdığı bir not olduğu için onu kapattım. Bu arada saçımı kestirdim. Çok güzel. Görüşürüz.